Merhaba, ben Mustafa Yorulmaz. Kırıkkale Üniversitesi Elektronik Teknoloji bölümünde okuyorum. Bugün C programlama dilinde for döngüsüyle sayılar toplama yapacağız. Include stdio h bizim printf scanf'te kullandığımız kütüphane. Int main'de bütün C programlarının olması gereken kod. İlk başta int main'den sonra x bizim kullanıcının girdiği sayı oluyor bizim. For döngüsüyle kaç kere yaptığını göstermek için de i'yi kullanıyoruz. Ardından 0 sonra bunu unutmayalım. Buradan printf koduyla burada kullanıcıya mesaj vereceğiz. Yani burada bir takım sayı giriniz. Bir tam sayı giriniz koduyla ardından scanf koduyla girilen sayıyı hafızaya kaydedeceğiz. Tam sayı çıkması için de %d koduyla yazacağız. Ondan sonra for döngüsüyle girilen sayıyı birer birer artmasını söyleyeceğiz şimdi. Sayımızın i olduğunu söylemiştik zaten yukarıda. Ardından i eşittir 1 ve i eşit değildir. Küçük eşittir. Şey. Bu da sıfır da olabiliyor demek. Ardından, pardon.
Burada da i artı artı diyerekten birer birer artmasını sağlıyoruz. Sonrasında evet, parantez koyacağız. Sonrasında toplam için toplam her neyse onun i fazlası, yani bir fazlasını yapmasını söylüyoruz. Ardından i yazmış, int yazmış hocam, kusura bakmayın. Ardından burada birinci yüzdeliğimiz kullanıcının girdiği sayı. İkinci yüzdeliğe de ikinci de yüzdeliğe de sayıların toplamını veriyor bize. Şuradaki şey yok. Ardından x sayımızı yazıp daha sonrasında virgül atıp toplam deyip kapatıyoruz ve hata var mı diye kontrol ettiğimizde şu an gözükmüyor ama sanki kodu kapatmayı unutmuşuz gibi. Ardından run'a bastığımızda 21'de bir hata olduğunu gösteriyor. Buradaki boşluk var ya. 21'de 25 kapatmışız zaten. Ardından 25 2. Şurada virgül olması lazımmış.
Şimdi çalıştırdığımızda oluyor. İlk başta bir sayı girmemiz lazım. Bunun birden toplamını görmek için. Birden 80'e olan kadar sayıların toplamı 3240 diyor. Mesela başka bir sayı girdiğimizde, mesela 900 dediğimizde, Enter'a bastığımızda birden 900 olan sayıların toplamı da burada çıkıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz. İyi günler.